Selamun aleyküm dostlar, hayırlı günler. Bugün fındık tarlasındayız. Ee, fındıklarımız da bir yaşını anca doldurdu. Dal çırpma vuruyoruz. Sebebisi, e, sebebi yan tarafta gördüğünüz gibi yeri koşacağız, mısır ekeceğiz. Fındık arazisini komple bozuyoruz. Dal çırpma vurmamızın amacı saban tıkanıyor. Dün şu taraflarda denedik ama e, saban tıkanıyor. O yüzden biz de dal çırpmayla önünü bir açalım, ondan sonra işimize bakalım diyoruz. Fazla makineyi geri baydım, fazla toprağa vurmadan dal çırpmamızı vuruyoruz. Otun büyüklüğü arkadaşlar bu şekilde. Hayırlı günleriniz olsun.